Okul. Benim adım Aylin. Sizlere anlatmak istediğim küçük bir hikayem var. Ben ilkokula başlayacağım için çok mutluydum. İlk günümüz çok güzel geçmişti. En sevdiğim ana sınıfa arkadaşımla aynı sınıftaydık. Birkaç hafta geçtikten sonra okula, sınıfa, arkadaşlarımıza ve öğretmenime alışmıştım. Hepsi çok seviyordum. Okuma yazmada ilerlemiştim. Kısa bir süre sonra okumaya başladım. Öğretmenimize çok kitap okursak bizlere madalya vereceğini söylemişti. Ve ben heyecanla o madalya alacağım gün bek- düşünüyordum, bekliyordum. Her şey çok güzeldi. Ablam birlikte okula gidiyorduk. Bazen teneffüste ablam ve arkadaşlarımla oyunlar oynadık. Bir gün öğle yemeği için ablamla eve gelmiştik. Annem bulaşıcı bir virüs olduğunu ve okulların bir süre kapanacağını söyledi. Ve okuldan bütün kitaplarımızı aldık. Herkes eşyalarını alıyordu. O günden sonra uzun bir süre okulumuz açılmadı. Babam artık işe gitmiyor, evden çalışıyordu. Annem neredeyse hiç dışarıya çıkmıyordu. Ara sıra markete gidip alışveriş yapıyordu. Bazen pazara gidiyordu. Ailece sürekli evdeydik. İlk zamanlar heyecanlı geliyordu. Günler geçti. Çok günler geçti ama hala evdeydik. Artık derslerimizi bilgisayar ve Zoom'dan yapıyorduk. Dedemi, anneannemi, babaannemi, arkadaşlarımı özlüyordum. Okulumu özlüyordum. Artık dışarı çıkmak istiyordum. Sonuçta bir gün bu hastalık ilgili aşı bulunduğunu ve her şeyin artık normale döneceğini duyduk ve çok mutlu oldum. Her şey yavaş da olsa eskisi gibi olmaya başladı. Önce bizler çıkmaya başladık. Artık dedemi, babaannemi, anneannemi görebiliyordum ve sonunda okullar açıldı. Öğretmenimi, arkadaşlarım ve okuluma kavuşmuştum. Eskisi gibi teneffüse arkadaşlarımla eskisi gibi oyunlar oynuyorduk.